İki çay içerim ya. Bap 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 çok konuştum deminden beri. Bu aralar boğazımda bir ağrı var. Kaan Sönmez şey yazmış. Şirket. Bana M M O R P G yapın. Yapımcı. Dev örümcek ve kurt. Mertcan Şen demiş ki şu RuneScape her yerde karşıma çıkıyor. Neymiş C S, sen oynadın mı? Hacı az önce oynamaya çalıştık. Yani oynayamadık. O yüzden şu an buradayız. Ee, tabii üzücü bu. Yani. Özgür demiş ki Xbox Game Pass çok hoş ama hiçbir şekilde modlamaya ve sistem dosyalarına erişime izin vermiyor. Bu sistemler mod komünitesini bitirecekmiş gibi geliyor. Merak etme, mod komünitesi bitmez. Ama e, uluslararası büyük şirketler mod komünitesinin kendi kontrollerinde olmalarını istiyorlar. Bunu en ciddi biliyorsunuz Skyrim vakti zamanında başlatmıştı. E, hatta şöyle söyleyeyim. Yani vakti zamanında modcuların yaptığı şeyi bugün oyun şirketleri zaten Season Pass diye insanlara parayla satıyorlar. Ee, o yüzden modcuların aslında bitmesini oyun şirketleri istiyor. Onu söyleyeyim. Yani şeyi düşünseniz arkadaşlar. Fortnite'daki skinleri, Fortnite'daki silahları, P U B G'deki skinleri, silahları modla ekleyebiliyor olsaydım muhtemelen Fortnite bugün dünyanın en çok kazandıran ve kazanan oyunu olmazdı. Yani modcuların eskiden bedavaya yapıp dağıttığı şeyleri bugün oyun şirketleri parayla satıyorlar. Season Pass diye veriyorlar. Skin diye veriyorlar. Ee, o yüzden evet, modcuların bitmesini istiyorlar aslında. Şey... Oh, Seylan çayı demledim şimdi. Ekşi ekşi böyle bir ayva ekşiliği var bunun. Çok güzel oluyor. Ee, neyi söyleyecektim size? Bu hikaye ilk şeyle başladı. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Ee, Bethesda Microsoft'a satılmadan önce e, Bethesda kendi launcher'ını çıkarttı. O launcher'la beraber ilk önce Fallout dört modlarını Fallout dördün içine eklemeye karar verdi. Sonra Skyrim Legendary Edition mı ne öyle bir şey çıkarttılar. Skyrim Legendary Edition içerisine de kendi official Skyrim modlarını eklemeye karar verdiler. Ya zaten bir şirketin official mod çıkartması ne demek ya? Yani bir şirketin official olarak mod çıkartması demek zaten işte D L C'dir, skin'dir. Bu. Ya zaten mod ne? Haliyle bu adamlar modcuları bitirmeye çalışıyorlar. Öte yandan modcular olmasa bugün dünyada C S G O diye bir oyun yoktu. Bugün dünya belki de daha iyi dünya. E, bugün dünyada League of Legends diye bir oyun yoktu. Belki de daha iyiydi dünya için. E, ama mod komünitesi aslında oyun şirketlerinin yapamadığı inovasyonları yapıp insanlar arasında popüler. Ha, P U B G de mesela, o da mod biliyorsunuz.
E, DayZ de mod. Arma'nın modu. Yani mod komünitesi aslında oyun sektörünün en büyük oyunlarını üretmiş insanlar. Haliyle bunları bitirmeye çalışmaları bana biraz şey geliyor. Ne bileyim. Yani senin yapamadığın zekadaki işleri bu çocuklar yapıyor aslında. Siz bunları istihdam etmelisiniz ya. Yani bir adamın modu çok indiriliyorsa ona para vermelisin. Ondan o modu satın almalısın belki de. Ama kapitalizm böyle iyi niyetli çalışmıyor işte. Öküz gibi çalışıyor onun yerine. O da keyifsiz tabii. Efendim Elif Su Ökmen yeni destekçimiz olmuş. Hoş gelmiş. Altuğ Bakan da vergimizi şuraya bırakalım deyip elli boncuk göndermiş. Sağ olsun. DayZ çok iyiydi ama zamanında standalone çıkarttılar ve yavaşça içine ettiler. Eee e, tabii şimdi şey gibi düşün. Dota biri oynamış olanlar var mıydı elinizde bilmiyorum ama Dota birin üstüne Dota iki ve League of Legends'ın koyduğu kat çok yüksek kat. Ciddi ciddi adam ettiler o oyunu alıp. Dota bir yoksa biz gidiyorduk internet kafeye. Bakıyorduk. Frozen Rabbit miydi? Frozen Troll müydü? Frost, Frost Troll müydü? Hatırlamıyorum herif. Yeni harita atmış mı? atmış. Aa beş kırk üç çıkmış. İndir. Hadi giriyoruz falan. Öyle takılıyorduk açıktan. Ha yani şey de çok komiktir tabii. League of Legends, Dota, Dota iki bunların alayı Warcraft üçün modu olmasına rağmen Blizzard'ın oradan bir kuruş para kazanamamış olması e, komik bir şey biraz. Yani Blizzard falan gibi şirketler mesela şeyde çok problem oldu, onu hatırlıyor musunuz bilmiyorum. E, Warcraft üç remake mi remastered mı bir şey çıkarttılar birkaç sene. Yok bu sene daha ya. Warcraft üçün remastered'ını mı çıkarttılar? Bir şey çıkarttılar. Reforged. Tamam hatırladım. Warcraft üç Reforged'da şöyle bir kullanıcı sözleşmesine anlaşma var. Harita yapma ve modlama e, şeylerimizi kullanabilirsiniz, opsiyonlarımızı kullanabilirsiniz. Ancak ürettiği, üretilen her şey Blizzard'a aittir diye böyle bir satır bir madde eklemişler. Şey o yüzden çok komik. Şimdi her şey Blizzard'a ait olunca da modcular mod yapmıyor. Ha. Demek ki öyle olmuyormuş. Parvin Jalilov beş kişiye abonelik hediye etmiş. Çok teşekkürler. Melih Çalman da demiş ki geç kaldım paşam. Ne için ya? Activision olsaydı suyunu çıka- sıkardı Dota'nın. İşte Onur aslında vakti zamanında kullanıcı sözleşmeleri modlanmış işleri kapsamadığı için sıkamadı. Ama belki şu olurdu. Riot Games'i kuran, kuran çocuklar o e, Iced Frog muydu? O çocuğu işe alıp istihdam edip onu onunla beraber League of Legends ürettiler.
Ee, belki LoL gibi bir şirket kurulmadan kendileri bir girişimcilik gösterip böyle bir şey yaparlardı. Bak daha yazıcı da şey demiş. Modcular olduğu için bugün bile G T A beş hala deli gibi oynanıyor. Elif Su Ökmen de demiş ki ben de diyorum ki kim birine karşılıksız iyilik yapar böyle. Ha, hediye mi geldi mod şey sana abonelik? Parvin'den geldi o zaman. Parvin'e teşekkürlerinizi iletiniz. Blizzard Heroes of the Storm'u çok geç çıkarttı ya. Gayet iyi oyundu. Bir şey söyleyeyim mi? Heroes of the Storm'u ben de oynadım. Ee, on abonelik beş değil. Aa, beş gözüküyor bende. onsa ondur bu arada. Parvin on abonelik hediye ettiysen teşekkür ederim. Ben de beş gözüktü, haberin olsun. Heroes of the Storm'u ilk çıktığı dönem ben de oynadım biraz. Şey hoşuma gitmişti. Dota ve LoL gibi altmış dakika değil de yirmi dakika falan sürüyordu maçları. O yüzden biraz oynadım. Sonra sıkıldım. Çoğu MOBA oyunu gibiydi çünkü o da yani. Şey de öyleydi. Ee, Smite de öyleydi benim için. Smite'da ben Bellona'yı pek beğeniyorum. Net söyleyeyim. Heteroseksüel bir erkek olarak de Bellona'yı çok beğeniyorum. Ee, her Bellona'nın yeni güzel skin'i çıktığında girip Smite oynamışlığım vardır. Bunu da söyleyeyim. Sonra sıkılıp kapatıyorum ama iki kere oynadıktan sonra. Despot oyun, Despot oyunu çıktı mı demosu çok iyiydi. Ha değil mi? Öyle bir despotizm. Dur bakayım. Meydanda milleti kırdırıyordum birbirine. Hop. Robot geldi yine. Abi Bleach'in mangası elli ikinci ciltten sonra niye içine ediyor? Bilmiyorum ki ya. Manga yani aslında herhalde normal olan mangaların hikayelerin bir yerden sonra içine etmesi ya. Yani bölüm bölüm ilerledikçe sıçmayan manga daha az yani.